Uzak Şehir dizisinden herkesi şok eden boykot yüzünden final kararı geldi. Her hafta merakla beklenen ve yeni bölümleri iple çekilirken sevilen dizi maalesef yayından kaldırılıyor. Sebebi ise duyanları hayrete düşürdü. Yönetmen isyan etti. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın dizinin reytinglerini düşürerek hamle yapması sevenleri tarafından da ayıpla karşılandı. Böylesi oyunculardan beklenen yüksek performans sağlayan başrol oyuncularının yaptığı bu hareket resmen dizinin sonunu getirdi. Bu kadarını kimse beklemiyordu. Ozan Akbaba ile Sinem Ünsal'a yakıştırılmayan bu hareketin detayları duyanları şaşırtmaya devam ediyordu. Bildiğiniz gibi son günlerde ekonomik boykot çağrıları, bunlara destek falan filan derken kendi içimizde bile ikiye bölünmüş bir duruma geldik. Halkın bu konuda en iyi tarafını seçmesi derken onların görünen yüzü olarak ise oyuncu ve sanatçılar hemen ardından geliyordu. Ve birçok sanatçı hayranları kendisine idol olarak seçerken oyuncuların böylesine reklam yapmasını olumsuz karşıladı. Her hafta evlerimize büyük merak ile konuk olan ve neredeyse birçok kişinin vazgeçilmez dizisi olan Uzak Şehir'den üzücü bir haber geldi. Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın yaptığı kola reklamı herkesi çileden çıkardı. Ünlü oyuncular Instagram hesabından o kolanın reklamını yaparak destek vermeleri ve reklam yüzü olmaları izleyicileri çileden çıkarırken dizinin boykot edilmesi ve yayından kaldırılması talep edildi. Hele ki böyle bir dönemde çıkıp kola reklam tanıtımı yapılması hoş karşılanmadı. Bir güven veren iki usta oyuncunun maalesef sevenleri ikiye bölündü. Bu yüzden diziyi asla izlemeyeceğini söyleyen taraftarlar yönetmene bir çağrıda bulundu. Böyle insanları asla bu dizide bulundurmamanız gerekir diye yorum yapan takipçiler bir kısım tarafından da tepkiyle karşılandı. Altı üstü bir kola reklamı, bu kadar abartılacak bir durum yok denildi. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce o kolanın reklamını yapmak ve Ozan Akbaba ve Sinem Ünsal'ın sosyal medya hesaplarında paylaşması sizce de büyütülecek bir durum muydu? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın.